Herkese Eskişehir gecelerinden merhabalar. Bugün yanımda Aydın abi var. Aydın abi Filipin, Sırbistan, birçok ülkedeki videolardan tanıyorsunuz zaten. Ve bugün yanımızda Görkem diye bir arkadaşımız daha olacak, Eskişehir'de yaşayan. O da burada avukatlık yapıyor. Sizlere Eskişehir'in gece hayatını biraz göstermek istiyoruz. Şu anda tabii hafta sonu değil, çok kalabalık olacağını düşünmüyorum. Pazartesi günü şu anda. Yine de öğrencilerin yoğun olduğu bir şehir olduğu için buranın her zaman kalabalık olacağını düşünüyorum.
Bu tarafa gel.
Bakalım, videomuza başlayalım. Hava şu anda gerçekten çok soğuk. Bugün Görkem'le zaten buluşmuştuk. İlk videodan tanıyorsunuz onu. Geceleri eksiye düşüyor hava derecesi demişti. Gerçekten de <laughs> öyle olacak galiba. Şu anda telefonu elimde tutarken parmaklarımın ucu dondu. Aydın abi, kaç defa gelmiştin sen Eskişehir'e?
Bu üçüncü veya dördüncüdür herhalde. Tam hatırlamıyorum.
Öyle kaldığın zaman olmuş muydu burada, yoksa günübirlik mi gelmiştin?
Kaldık. Senin koşuda kaldık ya.
Arkadaşlar şimdi yine Görkem'le buluştuk. Onu ilk videodan tanıyorsunuz dediğim gibi.
Merhaba. Birçok bar var işte club tarzında. Saat akşam ondan on birden sonra club'a dönüyorlar.
Hı hı.
Hepsinin belli bir kısmı club. Hem de üniversite caddesinde bazı mekanlar var. Bunun dışında. Hem de şey var. Neydi adını unuttum ya. Kasaba Modern var. Kasaba Modern'de de bu tarzı.
Kasaba. Oranın konsepti nasıl?
Kasaba Modern mi? Kasaba Modern'de de If, e, If'i biliyor musunuz? If performansı. E, İstanbul'da Kadıköy'de var. Onun tarzında e, gene club'ları olan işte alkollü mekanlar.
Bilmiyorum valla. Hı hı.
Alkollü mekanları toplayıp A V M gibi yapmışlar. Böyle açık hava A V M'si. O şekilde.
Tamam tamam evet. Ben onu Moskova'da görmüştüm. Böyle bir alışveriş merkezinin içine giriyorsun. Gündüz restoran, belli bir saatten sonra bara, gece kulübüne dönüşüyor.
Hı hı. Aynen evet.
Evet evet. Şimdi arkadaşlar burada Görkem'in arkadaşlarıyla da buluştuk. Onlar da avukat burada Eskişehir'de. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyiz?
Burak benim ismim.
Ali ben de.
Ali ve Burak, çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk.
Burada yaşıyorsunuz Eskişehir'de.
Evet.
Eskişehir'de yaşıyoruz, evet.
İstersen mikrofon alabilirsin.
Tabii. Tuttum şöyle.
Buralı mısınız aslında?
Ben buralıyım, evet. Eskişehirliyim. O da Ali'ye.
Tatar mı oluyorsun o zaman, Manav mı oluyorsun?
Yok. Eskişehir'de çok Tatar var ama yani herkes Tatar değil burada. Ben Balkan göçmeniyim.
Hı hı.
Aynen. Balkan göçmeniyim. Ailem Balkanlardan göçmüş ama Bulgaristan da var, Romanya da var, Selanik de var.
Bulgaristan mı?
Bayağı karma yani aslına bakarsanız.
Hı hı.
Bir kanat yerli, bir kanat göçmen yani. Biraz melez diyebiliriz. Evet.
Bizim de aslında kökenimiz. Bizim de kökenimiz Konya Karaman. Siz de aslında oradan Konya Karaman'dan yerleştiriliyorsunuz Bulgaristan'a. Biz de İstanbul'a yerleştiriyoruz.
Olabilir.
Biz İstanbul'un yerlisiyiz.
Ha, <laughs> İstanbul'un yerlisi.
Evet evet. Siz?
İstanbul'un yerlisi oluyor muydu ya?
Ya yerlisi dedim işte yani e, Osmanlı döneminde oraya gittiği zaman Manav Türklerini, işte Karaman Türklerini yerleştirilmiş. Ali'ydi değil mi?
Evet.
<laughs> Ali merhaba.
Ben de Konyalıyım bu arada.
Konyalı, oo, Konyalı Eskişehir'de.
<laughs> Evet.
İşte şey bir kere gelince ben geri gidemedim Eskişehir'den biraz. Üniversite için buraya geldim. Sonrasında stajdır, çalışacak yer buldum. Şu an burada çalışmaya devam ediyorum.
E, çok iyi. Harika. Peki memnun musunuz Eskişehir'deki hayatınızda?
Memnunuz. Ben özellikle çok memnunum yani. Eskişehir'in bu şehir dinamizmi yani hareketli. Hoşuma gidiyor benim.
Evet, bence daha, daha önce iki defa gelmiştim. Gerçekten ilk hatta şehir dışı deneyimim burası olmuştu. Aşırı şekilde beğenmiştim.
Hı hı.
Yani buradaki insanların sıcaklığı hani biraz böyle medeniliği çok daha. İstanbul bunun yanında belki beş gömlek daha düşük.
İstanbul'da evet belki imkanları buraya göre çok daha fazla ama çok kaotik bir yer olduğu için yani burası hem kendi içinde küçük bir yer ama her imkanda olan bir yer.
Evet.
O yüzden çok tercih edilebilir bir yer gibi geliyor bana.
Evet. Peki Eskişehir geceleri hakkında ne düşünmek istiyorsun? Şu anda videomuzun konusu konsepti işte Barlar Sokağı.
Ben evli olduğum için o soru <laughs> oraya gelebilir.
<laughs> Tamam.
Merhaba, ben bilir kişiyim de bu konuda. <laughs> Ya şöyle, ben Eskişehir'deki gece hayatını çok seviyorum. Çünkü e, sürekli bir etkinlikler, partiler, mekanlar, her gün bir mekan deneyebiliyorsun ve her gün bir mekan denesen bile bu senin bir ayını alacak. Bu açıdan Eskişehir'de gece hayatının asla bitmediğine inanıyorum ben.
Evet.
E, sürekli çeşitli partiler oluyor. Her e, club'ın, pub'ın partileri, etkinlikleri farklı ve güzel oluyor bence. Bir de ben Eskişehir'deki şeyi çok seviyorum. İnsanlar çok samimi birbirine.
Evet.
Hani club ortamında da aslında bunu bir noktada gösteriyorlar birbirlerine.
Ben de aslında şimdi onu merak ediyorum. Şimdi ben de seyahat kanalım seyahat kanalı. Yeni insanlarla tanışıyorum, videolar çekiyorum. Yurt dışında mesela biriyle tanışmak, insanlar genellikle bunu bir erkeğin kızla tanışması olarak algılıyor ama tamamen kızla tanışmak değil, bir erkekle herhangi biriyle tanışabilirsin. Biriyle tanışmak gerçekten çok basit. İnsanlar çok sosyal, bir şey sorduğun zaman sana böyle çok yakın cevap veriyorlar.
Güler yüzle yanıt veriyorlar.
Mesela İstanbul'da bu yok. İstanbul'un birçok bölgesinde bu yok. Maalesef yani bir şey sormaya çalıştığın zaman bile seni tersliyorlar. Burada bu böyle mi yoksa gerçekten burada insanlar Türkiye'ye göre farklı bir boyutta mı?
Burada gerçekten öyle. Yani ben her mesela gece hayatında her çıktığımda bir insanla tanışıp geri dönüyorum. Hani bu yanlışlıkla mesela dans ederken çarpmışımdır mesela, bir anda tanışmaya başlıyoruz. E, araba geliyor.
Evet, araba geçsin.
Yani mesela birine yanlışlıkla çarparsın e, ama bir anda da tanışırsın o insanla. Veya denk geliyorsun bir anda beraber tuvalet... Ya ben kaç kere hatırlıyorum, tuvalete girmişiz, adam diyor ki kız bana böyle davranıyor diyor. Bir anda erkek koalisyonu oluyoruz, adama şöyle yap abi, böyle yap. Ya bir anda bilmiyorum, çok hızlı tanışılıyor burada. Ben Eskişehir'in çok hızlı sosyalleşebilmesini de çok seviyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz güzel bilgiler için.
Rica ederiz.
Ayrıca çok teşekkür ediyoruz bu akşam bizimle birlikte olduğumuz için. Olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz aynı şekilde.
Umarım güzel bir deneyim yaşarız bu akşam. <laughs> Yaşatırsınız bize.
Umarım. <laughs> Yaşarız hep birlikte.
Haydi devam. Evet arkadaşlar, şimdi yeni adamım Ali arkadaşımız. Onun çok tecrübesi var.
Merhaba.
Bütün mekanlar hakkında bilgisi de var.
Evet. Genel olarak bütün mekanları, genel olarak bütün mekanları denedim. Ee, kimilerini canlı müzik kategorisine, kimilerini pub kategorisine, kimilerini de club kategorisine sokuyorum.
Peki en iyi mekan hangisi burada? Pub olarak hangisi?
E, Ben şöyle Barlar Sokağı'nı çok tavsiye etmiyorum ben insanlara genelde. Çünkü Barlar Sokağı hmm, hem çok gürültülü hem çok sesli. Bir yandan insanlar yürüyor, bir yandan arabalar, motorlar, kuryeler. Hani Barlar Sokağı'nı çok tavsiye etmiyorum genel olarak. Fakat son zamanlarda Barlar Sokağı'nda da bir noktada değişim oldu. Daha güzel, daha hoş, e, daha herkese hitap edebilecek mekanlar açılmaya başladı. Ben onun haricinde e, Espark var. Onun yanında pub mekanları var.
Evet.
Oraları daha çok tavsiye ediyorum. E, club olarak burada S P R Pub var. Shakespeare hemen şurada sağ tarafta.
Hı hı.
Orayı çok tavsiye ediyorum. E, Barikat Bahçe var. Barikat Karnaval var. Oralar pub mekanı olarak çok güzel. E, Barikat Bahçe'nin alt katında da Cave var. Orası da çok güzel. E, Barlar Sokağı'nda yeni açılan e, Görkem'in de bahsettiği Hibrit var, İzole var. Oralar çok güzel mekanlar. E, hem üst, mesela İzole'nin hem üst katında arkadaşlarınızla bir şeyler içip sohbet edebiliyorsunuz. Bir noktadan sonra alt katındaki sandalyeleri kaldırıp club ortamına dönüştürüyorlar. Bu hani bence çok güzel bir şey. Bir şeyler içiyorsun, sohbet edebiliyorsun. Belli bir saatten sonra da club ortamına dönüyor. Onun eğlencesini de geçirebiliyorsun.
Hı hı.
Ee, haricinde Barlar Sokağı'nı ben çok önermiyorum ya. Barlar Sokağı çok abartılan bir yer bence. Yani Eskişehir'de çok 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 daha güzel mekanlar var. Hatta e, şimdi bir noktadan daha zenginlerin takıldığı bir mekan var. Kasaba. Kasabada e, İF var. Her şehirde olduğu gibi. İF'in yanına yeni bir mekan açıldı. Adını asla hatırlamıyorum. E, ama <clears throat> daha bilinmeyen sanatçılar çıkıyor. Eskişehir yerel sanatçıları çıkıyor daha çok o mekanda.
Hı hı.
Hani daha ucuz, daha güzel bir mekan. Oralar da tercih edilebilir. Kasaba biraz pahalı kaçabilir tabii ki de pub olarak düşündüğümüzde ama e, maddi durumunuz yeterliyse orayı da öneririm.
Arkadaşlar bunlar gerçekten çok değerli bilgiler. Şu anda Barlar Sokağı'nı bitiriyoruz ama burası da devam ediyor daha.
Barlar Sokak direkt sokağın başı ve sonu aynen.
Abi burası bir kilometre falan var galiba. Arkadaşlar burası gerçekten çok büyük bir yermiş. Ben bu kadar büyük bir yer beklemiyordum açıkçası.
Uzun bir yer evet. <laughs>
İstiklal Caddesi gibi.
Ya daha o kadar oluşamadı tabii ki de ama.
Ama çok güzel gerçekten böyle bir, yani Anadolu'da böyle bir şehrin içerisinde böyle uzun Barlar Sokağı.
Evet. İşte biraz da ama hani yaşam hayatı olarak düşündüğün zaman gece hayatı için çok güzel tamam. Ama burada bir yerde evin olduğunu düşündüğünde de çok kötü.
Evet. Evet, orası kötü. Çünkü her gün bir de bu. Sadece üç beş günde değil. Barlar Sokağı burada bitiyor.
Bir de Bedran bahsettim birkaç.
Ama gerçekten çok uzun bir yer.
<laughs> Bedran ve karı kız hayatından bahsettim.
Neredeyse bir kilometre kadar uzunluğu var.
Ben şu mikrofonu vereyim mi?
Gerçekten hafta sonu burası, burasının çok yoğun ve kalabalık olduğunu söylüyorlar. Ben yazın düşünemiyorum. Biri şurada bir varil yakmış.
Arkadaşlar dışarıda pek insan gözükmüyor ama mekanların içi tamamen olmasa da epey dolu. Biraz da
Aynen, hafta içi olmasına rağmen gene kalabalık.
evet. Ya çünkü çok fazla öğrenci var değil mi burada? Üç üniversite var.
Aynen, üç üniversite var. Öğrenci popülasyonu bayağı yüksek. Hafta sonu daha da cafcaflı oluyor yani. Ama bir de şey, kasabanın olması buranın ihtişamını biraz azaltıyor yani. İnsanlar daha çok oralara gidiyorlar ya da üniversite caddesindeki barlara, klaplara gidiyorlar.
Hı hı. Bizim oturacağımız yer neresi? Adı ne?
Biz de şimdi Üniversite Caddesi'nin orada Barikat Bahçe var. Orada oturacağız.
Tamamdır.
Alt tarafında da Cave diye club'ı var.
Hı hı.
Oraya geçeceğiz şimdi. Çok olay da oluyor burada. <laughs> İçtikten sonra.
Abi olay normal.
Aynen.
Ya bizim insanımızın olduğu yerde olay olmaması <laughs> şaşırtıcı oldu zaten.
Evet.
Bizim evimiz de hemen şurada, ileride. Aynen.
Ha, burada.
Sola dönüyoruz.
Ha, burası Hat Boyu diye geçiyor işte. Bu cadde Cengiz Topel.
Hı hı.
Oradan sonra da Üniversite Caddesi başlıyor dediğim yer. Orası da bayağı uzun işte. Biz en sonuna gideceğiz şimdi. Anadolu Üniversitesi'nin aynen olduğu yere doğru.
En sonunda.
Olan yerler var. Ya da bir dürüm yiyeceksiniz mesela içtikten sonra. Sürekli canlı bir şehir yani. Ayakta sürekli. Zaten barlar, klaplar falan sabah beşe altıya kadar açık oluyorlar.
Bu hafta sonu için geçerli değil mi? Her zaman için.
Hafta içi de olur ya, aynen hafta içi. Daha seyrekleşiyor ama hafta sonu kesin bir yerler bulursunuz yani. İşten sonra bir çorba içeyim. Şurada Onur İşkembe var, yirmi dört saat açık zaten orası. Yapmak için.
Böyle çok spesifik bir yer önermeye gerek yok bence. Çünkü bir noktadan sonra her yer aynı oluyor zaten.
<laughs>
Yani, yani hani ha o çorbayı orada içmişsin, ha orada içmişsin. En yakınına git işte o an. Aynı aynı.
Şimdi bir şeyler içip
Bir aracın içine alabilen bir mekan var gibi artık.
daha sonra olayın akışına göre devam edeceğiz.
Yok yok.
Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Çok güzel bir mekana.
Umut'u bekleyelim. Al biraz da buraları anlat. Al Allah sen anlat.
Ben kasabayı çok bilmiyorum ama.
Bilirsin bilirsin, anlat.
Vallahi bilmiyorum.
Ali, Ali Bey burası neresi oluyor?
Merhaba, şu anda da kasabadayız. Kasaba böyle daha e, içinde Gratis'i, Paşa Bahçesi, Starbucks'ı ve birçok restoranttır, club'tır, pub'tır tarzı olan bir açık A V M gibi bir yer aslında.
Kasaba. Evet.
Üst katlarında rezidans şey, ofisler de var.
Üst katta ben o detayı bilmiyordum mesela. Benim de kasaba hakkında bilmediğim çok şey var. Ben yeni yeni kasabaya geliyorum çünkü. Öğrenci dönemimde kasabaya gelemiyordum, param yetmiyordu.
Kasaba, direkt adı kasaba değil mi?
Evet,
Kasaba modern.
Kasaba Modern.
kasaba modern.
Modern bir kasaba kurgu mottosunu düşünüyor aslında.
Hı hı hı.
Aslında üç katlı. İlk katı çok sade, hani herhangi bir A V M tarzında. İçin, ikinci katta daha çok yemek ve pub mekanları var. Üçüncü katta da I F ve F-Stop isimli iki tane club ve performans hal var. Yani istiyorsanız çıkalım böyle hani çünkü...
Çıkalım abi.
Gurmesi.
Club kurması.
Neyse.
Şimdi İtalyanca konuşmaya başlayacak.
Io sono parlare italiano.
Ben bir ara Ayhan Sicimoğlu'na bir sarmıştım. Bütün bölümlerini izledim.
<laughs> Ya.
Ya. Ben de İtalya'ya gittiğim zaman izlemiştim. Çok keyifli bir adam.
İtalyan.
Ben de gideceğim İtalya'ya. Ah, Schön kapalı.
Bu arada Ali'nin İtalyancası da var.
Oh.
Var değil de ben
İngilizcesi iyi bayağı.
ben de şu an.
Would you like to introduce this place for us in English?
In, in English? Okay, let me try. <laughs> uh, in this floor, there's a lots of coffee and pub types.
Mm-hmm. But for rich people, right?
They're very rich, not normal rich.
Mm.
In Eskişehir, uh, people mm, can be group up to two group, şey, oh, three group.
Really? Mm-hmm.
Ay, İngilizcem şaştı. Students, us, and very rich people. There's a very mm, strong red lines <laughs> in between them. Uh, this stairs is <laughs> going to happiness <laughs> because it's uh, going to, on the left it's F, um, if, and on the right it's F stop. Uh, in F stop there's a some uh, local music groups always play.
Local music group?
Uh, which?
Are they, are they students also? Are they students also in Eskişehir?
Uh, sometimes students, but sometimes there's, mm, how can I explain? I can't explain. <laughs> I'm very stressed about it.
No, no, it's okay, it's okay, it's okay. You're going good.
Uh, local groups. There are some students, but there are some, mm, they can't show them in music industries, and they try to be in low life music groups diyeceğim, ayıp olacak şimdi de yani <laughs> düşük bütçeli müzik grubu olmaya çalışıyorlar işte hani. <laughs> Bunu alternatif müzik, bunu İngilizceye çeviremedim.
Yok, sıkıntı yok abi.
Onlar genelde işte şeyde,
Tamam, Türkçe devam edelim ya.
bence çok stres yaptım. Onlar genelde F-Stop'ta oluyor. If'te daha çok daha ünlü insanlar, daha etkinlikler, ünlü sanatçılar. Şimdi Türkçem de kaydı <laughs> artık benim. Genelde onlar bulunuyor. Haricinde kasaba çok küçük bir yer. Ama çok küçük olmasına rağmen istediğin her şeye ulaşabileceğin bir yer. Aşağıda e, Sushiko var, sushi yiyebiliyorsun. Kore yemekleri var içerisinde. Bir alt katında spor salonu var. Üst katta iki tane club var. Bura, şurası e, Schön, Schön de Club. Bugün açık değil. Normalde bangır bangır her gün müzik sesi geliyor oradan. Bugün açık değil, ben de anlamadım neden.
Peki burada çok fazla zengin insan geliyor dedin. Aşırı zengin insanlar dedin.
Tamam. Evet.
Peki e, Türkiye'de bir sıralama yaparsak Es- Eskişehir kaçıncı şehirdir en zengin olarak?
Ha, o kadar o kadar değildir ya. <laughs> Yani
Sanayi yönünden belki olabilir.
Birinci İstanbul'dur.
tamam.
Sonra İzmir gelebilir, Ankara gelebilir. Çünkü bu
Bak İzmir, Ankara, İstanbul. Ya şöyle zenginlik,
Kocaeli gelebilir.
Kocaeli de evet, Kocaeli de gelebilir.
şimdi zenginlikten kastımız aktif para mı yoksa hani şey sıcak para mı? <laughs> Ya, böyle oradan çok müdahale etmeyin. Gel burada müdahale et.
Yani Arkadaşlar Ali arkadaşımız Konyalı.
Merhaba.
Her ne kadar Eskişehir'e zıt bir şehirde olsa.
Ben Konyalıyım. Anne merhaba. <laughs>
Ve Eskişehir şey Konya'da olan çok büyük böyle meşhur bir gece kulübünden bahsetti.
Evet.
Biraz bahsetmek ister misin?
Ya ben oraya gitmedim. Konya'da a- Şimdi ben oraya gitmedim çünkü Konya'da ailemin yanında olduğum için onların yanından ayrılıp klaba gidip <laughs> sabahlayamıyorum haliyle.
Konya'ya biraz turist çekelim. <laughs>
Fakat giden arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla e, pardon.
Ya insanlar geçiyor. Şöyle.
E, giden arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla burada hala Konya'daki o büyük mekana e, ayak uydurabilecek bir mekan daha açılmamış.
O kadar diyorsun yani.
O kadar diyorum.
Peki ne abi buraya çok özel kılan şey?
Konya'daki mekanımı, striptease danslarının olması kesinlikle. Rus ablaların gelip dans etmesi büyük ihtimalle. Yani şu, ben şuradayım, şurada Rus abla dans ediyor. Buna <laughs> Eskişehir'de hiçbir yer erişemez.
Ben bu arada bunu birçok ülke gezdim. Ona yakın ülke gezdim. Çok az yerde gördüm yani.
Ona yani ben
Konya gibi bir yerde vallahi beni çok şaşırttı. Buraya gidelim abi. Burada burayla alakalı harika bir gece hayatı videosu olabilir.
evet ben gitmedim hani Görkem gitti. Görkem gelip hatta direkt kendisi anlatsın <laughs> bence deneyimleri.
Arkadaşlar mekan böyle bir yer. Bayağı hareketli.
üç altı kişi.
Arkadaşlar burası gerçekten hareketli bir mekan. Ya bu neymiş lan böyle? Adı Bahçe.
Kanki mi diyorsun? Ne diyorsun abi ya?
Arkadaşlar şu anda mekanda her şey çok hareketli gidiyor. Çok güzel bir ortam var. Öğrenci ortamı bayağı kalabalık. Şimdi biz de burada bir oyun oynayacağız birazdan. Nereye gitti lan bizimkiler? Buradalar.
Hadi ben koydum.
Ne yapıyorsun öyle konulur mu?
Haydi kankam bize açıklar mısın bu oyunu?
Ay. Hemen açıklayayım. Bayağı dümdüz mavi ve kırmızı bardaklarla X O X oynuyorlar şu an.
Şu arkadaşımızın adı da Bediran. O da diğer arkadaşların avukat arkadaşı. Hepsi birlikte çalışıyorlarmış. Eskişehir Baro Barosu'ndan arkadaş hepsi. Ayrıca nasıl buldun arkadaşları ya? Hepsi çok efendi, dürüst insanlar.
Çok iyiler. Çok iyiler. Çok sevdim. Bize çok yardımcı oldular. Çok sevecenler.
Biraz yakın tut abi.
Çok yardımcı oldular bize. Çok sevecenler. Hepsi hepsi avukat. Hepsi yakın arkadaş. Başlıyor.
Bu benim mi acaba?
Taş kağıt makas.
Senin mi abi bu?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas yapıyoruz. Kim başlıyor? Ben başlıyorum.
Evet, çok çok kritik bir adamı yakaladık. Eskişehir gecelerinin hızlı adamı Bedirhan Bey ile beraberiz.
<laughs> Ben yorum yapmak istemiyorum. Hayır. Bu, bu burada böyle bir şey yok.
Abi nasılsın?
Ben e, camiden asla çıkmam. Böyle bir yalan dolan var. Hızlı derken hızlı e, namaz kılan insan olarak söylüyorlar. E, şeyin neydi? Ra- Ramazan Ramazan'ın teravihlerin vazgeçilmez imamı benim.
Abi şaka bir yana nasılsın? Eskişehirlisin, burada yaşıyorsun.
Eskişehirliyim. Evet, buralıyım.
Burada mı okudun?
Ben Ankara'da okudum.
Üniversite? Ankara'da okudun.
Aynen.
Burada çalışıyorsun avukat olarak sen de.
Burada, burada çalışıyoruz.
Arkadaşlarından memnun musun?
Reklam yasağına girmeyelim ama. Aynen.
Abi peki nasıl? Bizi izleyen arkadaşlarımıza öneriyor musun Eskişehir gecelerini, gece hayatını?
Ben tabii acayip. Herkes buraya gelmesi gerekiyor çünkü herkes zaten burada.
Peki
Tüm illerden buraya gelenler oluyor. Zaten piyasayı herkes biliyor. Hiç reklam yapmaya gerek yok.
Peki hangi nokta kritik bu gece hayatı için? Daha önce hangi şehirlerde bulundun?
Hangi nokta ne ya? Ben Ankara'da bulundum, Eskişehir'de, bir de Aydın'da bulundum.
Aydın'da. Peki üçünü sıralarsan hangisi birinci sırada?
Eskişehir'de seksen bir ilde Eskişehir bir numara.
Ne şey pahalı?
Gitti, İstanbul'un piyasası çökmüş, bitmiş. İstanbul'da piyasa yok.
Turiste yönelik.
Arkadaşlar da bilir.
Turist. Aydın abi hadi. Topu ısladı mı? Oley!
Aha bu da, bu da bir şey.
Wow!
Ama tam rakamdan burada dokuz abi bu.
Sen dokuza niye bak şimdi altı açacaksın.
Wow! Evet, sıra Aydın Reis'te geliyor. Yarışmacımız Aydın. Oo, mükemmel bir atlayış.
dört oldu. Abi önemli olan girmesi.
Ali Reis sendeyiz.
İnşallah atacağım sonunda.
Haydi. <laughs> Oo! Oo!
Zorladınız. Sen de.
Abi burada bir antrenman, antrenman yapabilirsin.
Haydi. Aa.
Sen de.
Aydın abi çek sıfır beşte çek. sıfır beş attıktan sonra beşe getir hadi. Tam o sarının üstüne atıyorum abi.
Girmedi.
on beş.
Ah.
Ben Bedirhan'a şey demiştim. Volüm bana çarpmıyor kanka demiştim. Sonra volümü diktim ben. Ben ondan sonra volüm hiç
Oğlum ben bana dedi ki niye?
Herkese tekrardan selamlar. Dün gecenin bitirişini yapamadık. Sabah Aydın abiyle erkenden kalktık. Odamızdan çıktık. Kahvaltıda çiğ böreklerimizi yedik. Şimdi adliyeye Görkem'in yanına geldik. Onunla da böyle bir kapanış videosu yapıp teşekkür edip artık Eskişehir'den ayrılacağız. Arkadaşlar şimdi Görkem'le buluştuk.
Bize bir sağ olsun birer tane çay ısmarladı. Ona ve onun bütün arkadaşlarına buradan çok çok teşekkür ediyoruz.
Cross Cumhuriyet Bulvarı and continue straight.
Aydın abi nasıl buldun çocukları? Gerçekten hepsi çok efendi,
Then in two hundred fifty
Çok
inanılmaz saygılı
meters,
efendi, çok iyi çocuklar, çok
insanlardı.
take a left on Kemal
akıllı çocuklar.
Çok çok teşekkür
Zeytinoglu Caddesi.
Çok samimi olduk.
ediyoruz.
Çok yakın arkadaşlarımız oldu.
Gerçekten böyle güzel bir şehre de böyle güzel insanlar yakışırdı. Arkadaşlar gerçekten Eskişehir gecelerini biraz yorumlamak gerekirse ben ona yakın ülkede bulundum. Yani on tane ülkede bulunmuşumdur. Aydın abi sen on beş yirmi tane belki ülkede bulundun.
on beş falan.
In two hundred meters, take a left on Kemal Zeytinoglu Caddesi.
Amerika'ya gittin, Avrupa'ya gittin, farklı yerlere, yerlerde deneyimlerin oldu. Abi Eskişehir gece hayatını kaçıncı sıraya koyarsın? Hafta içi geldik. Hafta içi bile çok yoğun ve hareketli bir şey vardı yani.
Yani özellikle Türkiye illeriyle kıyaslarsak bence birincidir yani. Saat beşe kadar sürekli hareketlilik var. Sabah beşe kadar. Kimsenin kimseyle işi yok. Herkes kendi eğlencesine bakıyor. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Gayet güzel, hoş dağılıyorlar yani.
Evet. Yani garsonlar, garsonlar, iş yeri sahipleri insanlarla çok ilgili, çok alakalı. Kesinlikle böyle kırıcı bir söz yok. Ben bunun esnaflarını da çok beğendim abi.
Evet, çok
Esnafları da çok iyi, çok yardımsever.
çok profesyoneller gerçekten.
Yani güzel bir video çekmeye çalıştık arkadaşlar sizin için. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani videonun kahramanı gerçekten Görkem ve arkadaşları. Onlar bize sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Çok güzel onlardan direktifler aldık, öneriler aldık.
Kendilerini, kendilerini bekliyoruz bizim İstanbul'a.
Evet, biz de onları bekliyoruz. İstanbul'a geldikleri zaman köydeyseniz eğer ki yorumlar çok önemli. Yorumlar etkileşimimizi arttırıyor. Yorum ve beğeniyi eksik etmeyin. Abone de olursanız tadından yenmez. Aydın ne demek istiyorsun?
Evet. Umut kardeşimizin kanalına destekte bulunalım.
Güzel bir video.
Take a left on Atatürk Bulvarı. Then in one hundred fifty meters,
Takip edelim, yorum yapalım, beğenelim.
Kendinize iyi bakın.
take a left on Kemal Zeytinoglu Caddesi.
Yeni videolarda görüşmek üzere.